Selam arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere iki tane mum çeşidini anlatacağım. Bu mumlar arkadaşlar bizim grafiklerde çok önümüze çıkıyor. O yüzden çok iyi bilmeniz gerekiyor. İki tane mumlar var. Bunlardan bir tanesi imbalance, diğeri de FVG dedikleri yapı. Şu kelimeyi FVG'yi duymuşsunuzdur. Imbalance da aslında bilindik bir şey ama çoğu insan da bilmiyor veya bunları gördüğü zaman nasıl işlem alabilir veya ne yönde düşünebilir onları da bilmiyorlar. Gücümün yettiğince sizlere bu iki tane mum çeşidini anlatmaya çalışayım. Hazırsanız ilk olarak arkadaşlar size neyi anlatayım? Imbalance mumlarını anlatayım. Şimdi imbalance mumları büyük mumlar diye düşünmeniz gerekiyor. Bu imbalance mumları bir grafiğe bakıldığı zaman mum dengesizliği oluşturur. Mum dengesizliği oluşturur. Mum dengesizliği dedikleri durum yani çok büyük mumlar arkadaşlar grafikte dengesizlik oluşturuyor. Ve bu grafiklerde bu mumları gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki bizim grafikler dengesizliği sevmez. O dengesizliği düzeltmek ister. Şimdi şöyle anlatayım. Şimdi burada farklı büyüklükte mumlar çizmişim. Sizler bir grafiğe baktığınız zaman birazdan grafik çeşitli grafik üzerinden de göstereceğim. Grafiğe baktığınız zaman içlerinde ister yeşil olsun ister kırmızı olsun fark etmez. Bu mumlara baktığınız zaman bu mumlar eğer diğerlerinden büyükse bunlara ne mumlar diyorlar? Bunlar arkadaşlar imbalance mumları olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bakın buna ne diyeceğiz? Bunlar imbalance mumları. Yani bizim şu anki imbalance mumları derken şu iki tane mumu düşünmeniz gerekiyor. Hocam şu da biraz büyük. Onu da düşünebilirsiniz ama mesela şunlar küçük. Bak bu olmaz gibi, bu da olmaz gibi. Bu da sanki biraz daha küçük. Bu da olmaz gibi. Ama çok büyük mumlar gördüğün zaman bunlar imbalance mumu oluşur. Hocam peki büyüklük neye göre değişir diye sorarsanız yani ne kadar aslında büyükse o kadar imbalance mumu şeklinde düşünebilirsiniz. Şunları imbalance olarak görmeyebilirsiniz. Şu da belki bir kısmen olabilir ama şunlar harbi imbalance, gerçekten de büyük mumlar. Hocam büyük mumlar derken şunu da alıyorsunuz mu? Şunları iğne olarak biliyordunuz. Önceki videolarımızda anlatmıştık. Şunları iğne olarak biliyorsunuz. Bizim için önemli olan gövde kısmı. Tamam. Gövdelerin büyük olması lazım imbalance mumlarında. Bu şekil oluyor. Arkadaşlar imbalance mumları peki işlemlerde nasıl yapılabilir? Onu birazdan grafiklerde göstereceğim ama şunu söyleyeyim. Kısa sürede eğer bu imbalance mumları gördüğünüz zaman bunun zıttına işlem gitmeye çalışır kısa zamanda. Kısa zamandan kastınız ne? Şu şekil. Diyelim ki bir mumda şu kırmızı mumu gördünüz. Diyelim ki bu kaç dakikalıkta? 5 dakikalıkta bir mum. Bu hiç yoktan arkadaşlar en fazla 1 saat, 2 saat, 3 saat içerisinde bu mumu zıttını yapacaktır. Zıttı ne arkadaşlar? Zıttı ne? Yani zıttı tekrar bir şekilde mum gelecek, bu mumu kapatacak. Yani o zaman uzun kırmızı bir mum gördüğünüz zaman şunu düşüneceksiniz. He, grafik bir süre sonra bu kırmızı aşağı inmek demekti. Aşağı inmiş ya bu kırmızı mumdan dolayı, imbalance'dan dolayı. Bir süre sonra bu kırmızı Kırmızı mumu bir süre sonra kapatabilir diye düşünmeniz gerekiyor. Gelelim yeşil mumda şöyle. Diyelim ki bir tane böyle bayağı bir yükseliş mumu gözüktü. Bayağı bir mum yükselişi gözüktü. Bir kısa süre içerisinde bu mumu bir süre sonra kapatabilir. Yani ters yönde işlem. Yani bir süre sonra burada bu mumu biraz kapatabilir diye düşünmeniz gerekiyor. Şimdi birazdan göstereceğim zaten. Orada grafik üzerinden gösterirsen daha iyi anlayacaksınızdır. Bu ilk olarak. İkinci olarak arkadaşlar size FVG'yi anlatayım. FVG de mumlar arasında boşluktur. Şimdi arkadaşlar şu birinci mum olsun. Tamam mı? Kalem gözüküyordur. Şu birinci mum, bu ikinci mum, bu da üçüncü mum. Şu birinci ve üçüncü mum arasında arkadaşlar burada iğneleri alacaksınız ama. Şimdi şuradaki iğne nedir? Arkadaşlar şu birinci mumun iğnesi en son neredir? Rengimi neyle göstereyim? Sarıyla göstereyim daha iyi olur. Şurası arkadaşlar en son burada. Buradaki en son nerede? Burada. Arkadaşlar burada bu boşlukta bir FVG oluşur. Tamam. Kısaca FVG ne demekmiş? Birinci mumla üçüncü mum arasında kalan boşluk. Bu da biz önceki videolarımızda işte market kırılımı vesaire anlattım. İşte MSB dedikleri, OB dedikleri işte grafiğin en tepesi olan order block. Bunlar da işte arkadaşlar bu o yapıları öğrendiyseniz bu FVG de onlar gibi çalışıyor. Ne demek? Diyelim ki bir grafik işte yukarıdan aşağı geliyor böyle. Aşağı geldikten sonra bakıyorsunuz orada MSB dedikleri kırılım yeri yok. Veya order block dediklerimiz yerimiz de yok. Ama dediğiniz gibi belki baktınız burada bir FVG gördünüz. Grafik FVG'den dönebilir. Yani bu FVG ne kısa olarak? Destek veya direnç olarak çalışır. Veya grafik aşağıdan geliyor böyle. Aşağıdan geldikten sonra baktınız burada bir FVG yapısı var. FVG yapısından dönebilir diye düşünmeniz gerekiyor. Basit anlattım. Anlamışsınızdır umarım. Arkadaşlar birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum bu da. Dedim ya 1 ile 3. arasına bakacaksınız. Fitilleri de alacaksınız. Bakın bunun fitili en son nerede? Burada. Şunun hiç fitili yokmuş. O zaman bunu da burada alayım. Arkadaşlar bakın birinci ile üçüncü arasında dikkat ederseniz burada bir ne var? FVG var dersiniz. Yani grafik yukarıdan indiği zaman burada destek olabilir ve aşağıdan yukarı çıktığı zaman burada bir tepkiyle karşılaşabilir. Bu FVG noktalarında düşünmeniz gerekiyor. Arkadaşlar size bir tane grafik açtım. Hafif videoyu durdurup şunları açmak için vesaire. Şimdi burada Solana grafiğini açmışım. Aslında hangi grafiği açarsanız açın, uygularsanız sıkıntı olmaz. Zaten hepsinde de çalışır. Bir kere şu en başta imbalance'ı göstereyim. Imbalance'da şunu bilmen gerekiyor. Kısa sürede mesela diyelim ki grafik baktığınız arkadaşlar 5 dakikalık örneğin. Eğer grafik baktığınız 5 dakikalık. Yani 5 dakikalık aralık zaman olarak çok bir süre değil. Çok bir süre olmadığı için onu kısa sürede doldurabilir. Hatta bakalım. Hatta bakalım arkadaşlar. Burada 15 dakikalık da çok değil. Şunu söylüyor. Mesela diyelim ki bir günlük bir grafik olsun. Bir günlük. Bir günlük grafikleri o boşlukları hemen doldurmayabilir. Mesela şuna bakalım. Hatta 15 dakikalık var, şu an gözüme çarptı. Bakın arkadaşlar.
Şunu görüyorsunuz mu? Bu mumu. Bu mum imbalance mumu. Niye imbalance mumu? Büyük bir mum. Neye bakıyorduk? Gövdesine bakıyorduk. Gövdeden dolayı imbalance mum. 15 dakikalıkta 15 dakikalık zaman aralığı az bir süredir. Az bir süre olduğu için bunu bir süre sonra doldurur. Yani yükselmiş ya, bunun zıttı hareketler yapılır. İşte dikkat ederseniz arkadaşlar şurada bundan dolayı bakın şurada doldurmuş bir şekil. Yani şu mumu geriye doldurabiliyor. Hocam her zaman gerçekleşiyor mu? Büyük ihtimal gerçekleşiyor. Ben grafiklere baktığım zaman gözüm imbalance arar. Onu da söyleyeyim. Şuna bakalım. Bu arada bunu trendlerde de bakmanız gerekiyor. Örneğin şöyle diyeyim. Grafik böyle trend yukarı doğruysa, trend yukarı doğruysa, trend yukarı olduğu zaman diyelim ki aşağı kırmızı bir mum attı bu şekil. Trend ama yukarı. Trend ama yukarı. Düşün, onu hemen doldurur. Onu bilginiz olsun. Diyelim ki grafiğe baktınız, trend yukarı, yani grafik yukarı doğru gidiyor. Yukarı doğru giderken aşağı doğru bir tane kırmızı mum atmış. Onu doldurabilir. Bunun trendine bakamadım. Bakalım arkadaşlar bunun trendi neymiş? Biraz daha küçültelim. Bakın şu aralıkta grafik aşağı doğru gidiyor. Tamam. Bu grafikte aşağı doğru gidiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Şuradan dolayı hocam şu grafiğin şu kısmında mesela aşağı doğru gidiyor. Eğer burada bir tane yeşil mum aşağı doğru gidiyorsa yukarı doğru böyle büyük bir imbalance mumu gördüğün zaman onun zıttını tekrar yapabilir ama burada çok görmedim. Sadece şurada bir tane var diye. Bakalım başka nerede arkadaşlar imbalance mum var? 15 dakikalık. Bir de 1 saatliği göstereyim. Veya 4 saatliği göstereyim. 1 saatlik arkadaşlar zaman olarak biraz daha fazla. Hemen doldurmayabilir. Onu söyleyeyim. Hemen doldurmayabilir. Arkadaşlar 1 saat. Şunlara baksanıza, imbalance mumu. Büyük mum. Büyük mum. Bakın 1 saat sonra bakın şu mumu bir süre sonra doldurmuş. Şunu görüyorsunuzdur umarım. Şu imbalance mumu. Bu imbalance mumu arkadaşlar 1 saat geçmiş dolduramamış. 2 saat gelmiş dolduramamış. Ama 3. saatte bu mumu biraz kapatmaya çalışmışlar. Yani kısaca şu mumu kapatmaya çalışmışlar. Bak burayı hemen kapatamamış. Nerede? Şurada biraz daha kapatmaya çalışmışlar. Hatta dikkat ederseniz burada biraz FVG'nin mantığıyla da çalışıyor. Burada mesela nerede FVG var? Rengimi değiştirsem. Rengimi değiştireyim. Sarıyla alayım. FVG'mizi de gösterelim sizlere. FVG. Arkadaşlar şu birinci mum. Şu ikinci mum. Bu da üçüncü mum. Tamam mı? Birinci mumla üçüncü mum arasında arkadaşlar şu noktayla dikkat edin, şu nokta arasında bir boşluk var. Bu boşluğa ne diyorlardı? FVG boşluğu.
Tamam. Bakın dikkat ederseniz şuraları biraz daha uzatırsam, FVG dedik ki destek veya direnç gibi çalışır. Grafik aşağıdan yukarı çıktığı zaman bakın burada direnç görevi görmüş, dönmüş. Burada direnç görevi görmüş, dönmüş. Direnç görevi görmüş, dönmüş. Bunları da söyledim. Burada bu arada FVG yapısı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tamam. Bu da böyleydi. Başka arkadaşlar Solana'dan başka ne? Yani bu her türlü grafikte çalışabilir. Önemli olan görmek. Onu bilmeniz gerekiyor. Bak mesela şunu görüyorsunuz mu? Yani böyle bazen yatay yaptığım zaman çok küçük gibi gözükebiliyor ama küçük değil. Bakın şu kırmızı büyük bir mum. Büyük mum olduğu için imbalance mumu bir süre sonra doldurur. Büyük bir mum. Büyük mumu bir süre sonra doldurur. Ama mesela şey yapalım. Bir haftalık yapalım. Grafiği bir haftalık yapalım. Bu mum nerede bakalım? Bulamadım mumu. Mumları <laughs> bulamamıştım, ondan dolayı böyle biraz durdurmak zorunda kaldım. Bak mesela bir hafta 7 gün. 7 günlük bir mum bak doldurmuş ama hemen dolmayabiliyor. Veya işte 7 gün. Arkadaşlar 7 gün. Bak mesela 7 günden sonra bir 7 gün geçmiş şu mumu dolduramamış. 7 gün geçmiş mumu dolduramamış. Ama şunlara bakın 7 7 ama daha sonra işte kısaca 1,5-2 ay sonra bakın şu mumu doldurabilmiş. Yani çok büyük mumlar bir süre sonra doldurur. Kısa zamanlarda hemen dolduruluyor. Mesela bir dakikalığa bakalım. Bir dakikalık muma bakalım. Bir dakikalık mumlarda da imbalance görmek biraz zor olabilir ama bakalım. Şunlar biraz çok büyük değiller gibi. Şunlar çok büyük değiller gibi. Bak şu bir tık büyük gibi. Şu üsttekini görüyor musunuz? Bir tık büyük gibi. Bir tık büyüğü bakın bir süre sonra doldurmuş. Şu da bir tık büyük gibi doldurmuş. Şu da bir tık büyük gibi doldurmuş ama bak burayı görüyorsanız şurada hemen doldurmamış. Yani yine biraz süre geçmiş. Yani şurada 20 tane mum olursa 100 dakika sonra doldu 20 dakika sonra 1 dakikalıymış. Şurada ortalama 20 mum olsa 20 dakika sonra doldurmuş gibi. Yani FVG dediğimiz yapılarla imbalance dediğimiz yapılar bunlar. Solana grafiğini açtım ama direkt başka grafiklerde açarak da bu şekilde görebilirsiniz. Yani imbalance mumları sizler için yeri geldim çok düştüğü zaman onun tekrar çıkabileceğini, işte FVG'de işte destek direnç olarak çalıştığını bilmelisiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şu anlık kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.